Bu akşam e, gerçekten de çok zor bir maçtı bizim için de Beşiktaş için de. İki takım da e, kazanma arzusuyla çıktı maça. Ama biz daha bir dakikada olmadan çok sürpriz bir gol yedik. Hiç beklemediğimiz anda gol yedik. E, ve e, ilk yirmi yirmi beş dakika gerçekten Beşiktaş tempolu ve bizim sahamızda top oynadı. Ama ondan sonra kontrataklara biz rakip sahayı zorlamaya başladık. Rakip kalede gol aramaya başladık. İkinci yarının başlarında güzel bir gol attık. Ve ikinci yarı belki biz kontratak gibi oynamış gibi göründük ama daha çok pozisyonlara giden, golü arayan takım Atakaş Hatayspor'du. Bugün biz bu aşağılardan çıkmak için çaba sarf ediyorduk. İnşallah herkes Atakaş Hatayspor düşer diye bekliyordu. Ama Türkiye'de her şey düşebilir. Enflasyon düşebilir, dolar, euro düşebilir ama altın da düşebilir. Atakaş Hatayspor düşmez. Bundan sonra e, bundan sonra ekibimiz çıkışa devam ettirecektir ve Atakaş Hatayspor her sene olduğu gibi üstlerde ligi e, bitirecektir. Ben e, bugün sahada ter döken bütün futbolcularımızı tebrik ediyorum. Beşiktaş futbolcularını tebrik ediyorum. Genel itibariyle centilmence bir maç oldu ve e, sonuç itibariyle de Atakaş Hatayspor e, Beşiktaş kulübümüze karşı sahadan iki bir galip ayrıldı. Ben her iki takımı da centilmenlik ruhuyla oynadıkları için tebrik ediyorum. Kazanan biz olduk. Bundan sonra Beşiktaş kulübümüze de e, kalan maçlarına başarılar diliyorum.
Bravo. Helal olsun başkan.